Yani yine niye çalıyorsun? Öf. Ya üf. Çalma bir. Ay. Ay. Ya suya attım. Niye hala çalışıyor? Kim arıyor? Selin. Alo Selin, ne oldu? Neredesin ya? Ya uyuyorum ya, saygısız mısın? Ya saat kaç? Bugün okulun ilk günü. Neden hiçbir yerde yoksun? Ne? Okulun ilk günü mü? Evet. Eyvah! Geç kaldım. Geç kaldım, geç kaldım. Geç kaldım. Geç kaldım. Geç kaldım, geç kaldım, geç kaldım. Geç kaldım. Geç kaldım. Geç kaldım. Defter. Defterim. Defterim oraya niye girmiş? Bir dakika. Hayır, ben böyle bir saflık yapmış olamam. Çantamı hazırlamamışım. <laughs> Ay koş coğrafya defterini. Ay kitabını. Ay şunu da koy işte. Türkçe kitabını. Ay, ay elim ayağıma dolandı. Koş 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 koş. Ay, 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 ay. Koş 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 koş. Ay, İnşallah çok azar yemem. Bismillahirrahmanirrahim. Tık tık tık. Gel. Hocam. Günaydın. Lili saat kaç? Hocam ama özür dilerim. Bir saatçik de geç kaldın ya. Bir saat, bir saat. Biz ders işledik, bitireceğiz bile. Neyse yeni geç şimdi. Bir de sen neden geç kaldın? Hocam. Evet lütfen söyle. Hocam ben hazırlanmıştım. Çok bayağı erken kalktım. Sonra hazırlandım. Bir anda yere düştüm. Sonra orada da bir böcek gördüm. Çok korktum. Hocam bağıra bağıra komşular geldi filan. Ondan hocam. Neyse geç yerine.
Kanka niye bu kadar geç kaldın? Yani harbiden böyle bir şey oldu mu? Ya sus! Sence? Kanka sayfa kaç? 800. Oha lan! Bir saatte 800. sayfaya mı girdiniz? Kalemimi unutmuşum kanka. Allah belanı versin, bende de yok. Her şu kimin bilmiyorum kanka. İyi, alıyorum. Kanka 800. Sayfaya geldim ama sizin olduğunuz yeri bulamadım. Kanka coğrafya kitabı Lili. Selin nasıl? Dersimiz coğrafya değil mi? Yo, matematik. Nasıl ya? Nasıl dersimiz coğrafya değil? Bayağı değil. Ben de matematik kitabını getirmedim. Hay ağzını okutup sen ders programını da karıştırmışsın. <laughs> Ah, neyse tamam, sakin ol. Evet çocuklar, öncelikle matematik defterlerimizi çıkartalım. Kanka şanslısın. Aynen ya. Ay, en azından getirmiştim matematiği. Şunu koyayım çantama. Şöyle hadi kanka şey yapalım. Evet çocuklar, şimdi bugün denklemlere geçeceğiz. Ve hani 3. 4. sınıflarda bildiğiniz üzere bilinmeyen sayılar için şöyle bir kutu konulurdu. Ama artık bu kutu yerine bilinmeyen sayılar için hatta bazenleri nokta da koyulurdu. Ama artık bunlar yerine X ve Y göreceksiniz. Eyvah, biz o döneme ne ara geldik? <laughs> Evet çocuklar, ardından böyle böyle oldu. Sonra şöyle şöyle oldu. Şimdi bunların hepsini matematik defterinize geçirin. Şimdi çocuklar, öncelikle buradan evet bunu da geçin çocuklar. Bunu da geçirin. Sonra ardından bunu geçecek. Sonra bunu geçecek. Ardından bunu geçecek. Ondan bunu geçeceksiniz. Aha! Aa, gerçi ben yazı yazmayı çok severim. <laughs> Kanka bu telefon zili ne zaman çalacak ya? Kanka 10 dakika kaldı. Neyse tamam. Evet sonra şöyle oldu. Ardından böyle oldu. Oradan o geldi. Sonra bu geldi. Şöyle geldi derken X ve Y'ye geçtik çok şükür. Kanka kaç dakika kaldı ya? Kanka 9 dakika kaldı. Lan bir dakika mı ilerledi? Evet. Ardından şöyle şöyle yaptık. Şöyle şöyle oldu. Tüm tahtayı doldurduk yani kısacası. Böyle tahtayı dolduranlarınız var. Böyle tahtayı doldurarak işlem yapmak gözlerinizi daha çok rahatlatır. 2 çarpı 2 kaç eder?
Lili gel bakalım. <laughs> Geliyorum hocam. Evet, 2 çarpı 2 söyle bakalım. Hocam 2 çarpı 2 5 eder. Kızım sen matematiği bilmiyor musun ya? Sen sıfırdan başla bence. Git gözüm görmesin seni. Kanka 4'tü ya. 4'tü. <laughs> Ya sen bir sus lan. Şimdi sonra şöyle oldu. Sonra böyle oldu. Ardından şöyle oldu. Sonra şöyle oldu. Şöyle şöyle. Dın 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 dın. Hoş şükür yarabbim. Kanka var ya senin sana anlatacağım bir sürü şey var. Ne anlatacaksın? Ay var ya yani. Anlatacağım bir sürü şey var. Yaz tatilinde öyle şeyler yaptım ki. Dın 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 dın. Lan. Lan biz teneffüse daha yeni girmedik mi? Hocam biz teneffüse daha yeni girmedik mi? Kızım gireli daha 15 dakika oldu. Ne? Neyse. Evet çocuklar. Şimdi geçelim. Şimdi çocuklar konumuz hemen çıkartın defterlerinizi. Şimdi coğrafyadan devam edeceğiz. Konumuza. Hocam ödev vardı. Aa doğru. Kanka. Ne ödevi diyor lan bu? Kanka hani biz hoca bir kitap vermişti ya. O özeti çıkaracaktı 60 sayfalık. Ne? Ödevi vardı lan. Ben yapmadım. Kanka sen oturup oku yapmamışsın valla. Evet. Sana ne hatırlatıyorsun ya? Aferin Zuzucuğum. Aferin Selim. Lili nerede ödev? Ya gel gel. Hah. Müdürüm alın Lili ile siz konuşun valla. Ben baş edemiyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Evet çocuklar. Otur bakalım tatlım. Neden ödevlerini yapmıyorsun? Öğretmenim yeminle ödevi bilmiyordum ya. Yemin ederim. Neyse şu anlık affediyorum. Ama bir dahakine affetmem. Tamam. O kızı ben anasını teneffüste belirleyeceğim. Ardından şöyle oldu, şöyle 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 oldu, ardından böyle oldu, ardından böyle oldu derken dünya patladı. Ardından şöyle oldu, oradan dinozorlar öldü. Böyle böyle derken öyle öyle şöyle oldu, ardından şöyle döndük, ardından şöyle oldu ve şöyle oldu. Dın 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 dın. Kantine koşayım, kantine koş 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 koş.
Lan? Bu ne sıra? Ay hadi hadi hadi. Hızlı bitirin işinizi ya. Lan adam amatöre gitti. Hadi hızlı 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 hızlı. Hızlı ya. Kardeşim bir sus ya. Hadi bana sıra gelecek hadi. Hadi sıra bana geliyor. Dın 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 dın. Hayır ya. Ne alaka ya? Öf öf. Öf, tüküreyim ben okullara da ya.